Hataylı çilek üreticileri bu yıl hasattan ve fiyatlardan memnun kaldı. Tarlada toptan olarak kilosu dokuz liradan satılan çilekte çiftçi pazar sıkıntısı da çekmiyor. Hatay'da son yıllarda üretim anlamında revaçta olan çilek bu yılda üreticisinin yüzünü güldürdü. Dönüm başına yaklaşık altı ton çilek alan üretici çileği toptan olarak tarlada kilosu dokuz liradan satıyor. yirmi yıldan bu yana Hatay'ın Antakya ilçesinde çilek üretimi yapan Nurettin Bebek, modern tarıma geçtiklerini ve daha fazla ürün aldıklarını belirterek şöyle konuştu.
Biz zaten yirmi sene beri çilekçilik yapıyorduk. Daha önceleri de yapıyorduk ama bulduğumuz bir çeşidi sürekli sökerek çoğaltıyorduk. Sürekli yani o kadar ürün elde edemiyorduk ama bizden başkası kimsede çilek yoktu Hatay'da. Biz, biz yapıyorduk bu işi. Sonra Tarım İl Müdürü ve Antakya Kaymakamlığı bir proje yaptı. Dediler ki sizi modern tarıma geçireceğiz. Modern çilek çileğe geçireceğiz. Ee, çilek fidemizin yüzde yetmiş beşini Antakya Belediye Başkanı hibe verdi. O zamanın belediye başkanı İsmail Kimyacı. Bu çileğe döndük, maşallahı var. Eskiden bir dönüm falan ekiyorduk. Şimdi benim beş dönüm çilek ekiyorum. Kendimiz işçiliğini kendimiz yapıyoruz. Kendimiz topluyoruz. Kendimiz satıyoruz. Yani buradan e, güzel çilek topluyoruz. E, ortalama beş altı ton dönüme çilek bekliyoruz. Fiyatlar çok iyi. Fiyatlar tarlada dokuz liraya satıyoruz toptan. Şu an mükemmel parası var. Geçen seneden çok çok daha iyi. Geçen sene e, en yüksek fiyat yedi liraydı. Şimdi dokuz lira. Bu toptan fiyatı böyle. Pazar sıkıntısı hiç yok. E, çilek geliştiremiyoruz. Ne kadar çilek çoğalırsa o kadar müşteri geliyor. E, şimdi e, bu çilek erkenci bir meyve olduğu için yani bu e, insanlar da böyle bu pandemi süresinde zamanda yani e, taze meyve alıp yemek istiyorlar. Zaten elma giden sene kalmış. Portakalın sonu gelmiş. Başka da bir armut bu seneden, hepsi bu seneden geliyor. Ama bu çilek taze daha e, dalından toplanak ikinci gün müşteriye ulaşıyor. Taze taze e, daha çok talep var çileğe. Türkiye'nin çeşitli illerine gidiyor. Malatya'ya gidiyor, Elazığ'a gidiyor, yani Diyarbakır'a gidiyor, Osmaniye'ye gidiyor. Çünkü o tarafta çilek yok. Burası erkenci olduğu için buradan alıp oraya işte ondan para ediyor. Burası Hatay'a kalsa zaten para etmez. Yiyip bitiremezler bu kadar çileğe. Tabii üretim çok olduğu için de müşteri geliyor zaten buraya. Yurt dışına da gidiyor bu çilek. Ya Rusya'ya gidiyor, Avrupa'ya gidiyor, Suriye'ye gidiyor. Tabii tabii tüccar, yani biz o işe bakmıyoruz. Toptan alıp götürüyorlar tüccarlar.